Dostlar merhaba. En ufak bir ışığa tahammül yok. Zira tüm aydınlanma bir kıvılcımla başlayabilir. Ülkemize şöyle bir baktığımızda aradan asırlar geçmesine rağmen henüz aydınlanmaya ihtiyaç duymanın yakınından bile, üzücü ama gerçek, geçmediğimiz ve birey olarak da aydınlanma çabasında olmadığımızı maalesef görüyoruz. Birey olamamak, kitle psikolojisiyle hareket etmek, çoğunluğa duygusal yaklaşımlarla uymak, herkes ne yaparsa onu yapmak, el alem ne der zihniyetiyle hareket etmek, ezbere yaşamak, biz babadan böyle gördük mantığından kurtulamamak, sorumluluktan kaçınmak, iradeyi perdelemek ve kendisi hakkında haklı olmasına rağmen verilen kararlara boyun eğmek. Bu topraklarda görüyor, duyuyor ve yaşıyoruz bu anlatmış olduklarımı. İnsana saygı duyarak, onurunu zedelemeden, hakaret etmeden, din eleştirisi, siyaset eleştirisi, ideoloji eleştirisi, lider eleştirisi, fikir eleştirisi, öz eleştiri yapabilmektir. Bu aynı zamanda bilgi birikimi, yapıcı olmak, çoklu bakış açısı, karşılaştırmalar yapmak, alternatifler üretmek, birlikte araştırmak, münazara edebilmektir. Nazım Usta'nın söylediği gibi ve ipek bir halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları bir daha açılmasın, yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Dostlar, söylemiş olduklarım bir ütopya değildir. Sokaklarında dans edebileceğimiz, el ele tutuşabileceğimiz, birbirimize tebessüm edebileceğimiz bir ülkeyi birlikte, el birliğiyle inşa etmek mümkündür. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.